Kurumlarında çalışıyor olmalarını asla kabul
Pandemide canlarını hiçe sayan sağlık çalışanlarına şiddet bir türlü bitmiyor. Kimisi bir yakını öldüğü için, kimisi de sırada bekletildiği için sağlıkçıları hedef alıyor. Sağlık ve Sosyal Hizmet Çalışanları Sendikası Mayıs ayı raporu bu gerçeği bir kez daha gözler önüne serdi. Geçtiğimiz ay 22 şiddet olayında 42 sağlık çalışanı mağdur oldu. Ne pandemi ne de yaşanan zorlu süreç onları durdurmadı. Salgının gerçek kahramanları olan sağlıkçılara yönelik şiddet bir türlü önlenemiyor. 2020 yılı Nisan ayında sağlıkta şiddet yasası meclisten geçti. Sözde verilen cezalar arttı ancak değişen bir şey olmadı. 2021 yılında da birçok sağlık çalışanı saldırıların hedefi oldu. Sağlık Sen'in hazırladığı Mayıs ayı sağlıkta şiddet raporu yine içler acısı hali gözler önüne serdi. Rapora göre Mayıs ayında yaşanan 22 şiddet vakasında 42 sağlık çalışanı mağdur oldu. Sağlık çalışanlarına şiddetle mücadelenin kuşatıcı ve istikrarlı olması gerektiği vurgulanan raporda, Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere siyasi iradenin bu zorunluluğun gereğini yapması istendi.